Cümleten selamünaleyküm canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür biz iyiyiz. 2 günlük bir aradan sonra tekrardan vizyondayız. Evet, bugün gördüğünüz gibi burada bir adet paletimiz var. Bununla ne yapacağız? Bir tahmin edin bakalım ne yapabiliriz? Dün akşam yatıyordum, dedim ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Yorumları okurken tavuklara tünek yapma konusunda bir yorum gördüm. Hatta bir tane değil, 2-3 tane. Bugün bunların arasından birer tane alıp şöyle birer tane. Şunları da şöyle birazcık inceltip ayaklarına uygun yapıp altlarına bir ayak çakıp yerden yükseltip şey yapacağız. Tünek yapacağız. Bakalım nasıl olacak, merak ettim. Deneyeceğim, olmazsa da yakacak yaparız ama olur gibi. Bir şey bulalım. Canlar bir keser bulup geliyorum. Keserimizi getirmeyi unutmuşum. Evet canlar, keserimizi bulduk. İneklerimiz de salınmamış. Onları da saldım. Şu anda yapmaya başlayacağız inşallah. Uzun bir tane tünek var içinde. Onu da buna bitişik şekilde çakacağız. Hayvanlarımız kollukların içinde durmayacak. Kolluklarımızı da güzelce temizleyeceğim. İnşallah cillop gibi olacak. Annemgil de bir yere gittiler ama nereye gittiler bilmiyorum. Haberim yok. Bunu dün akşam kafamda canlandırdım. Bugün de yapacağız. Durun bakalım nasıl olacak. Şu yamukmuş neyse. Bunu da sökelim. Yerine bir tane güzel çakalım. Öyle mi yapsak? Aynen öyle ya. Bunu da sökelim yerine. Güzel çakalım. Yamuk durmasın.
İşler güçler bitti, artık yatış modundayız. O yüzden video çıkarmak da zor oluyor. Pes etme diyenler var, pes etmiyorum da. Video oldukça çekiyorum ya. Her gün içerik bulmak zor. Ana. Çıkmıyor vallahi. Yaş yapışmış. Annem gibi pazara gittiler geldiler. Sonra da bir yere gittiler ama nereye gittiler? Söylediğim gibi bilmiyorum. Hadi aslanım. Çık. Ha, çıktı. Şimdi bunun arasında bir tane çakarız. Şunu sökelim. Bunu mu sökelim? Şunu sökelim. Al bakalım. Kafasını karıştırıyor. Çivileri sökebilsek aslında. Şu sağlam çıkarsa çok güzel olacak. Sağlam çıkarmak için uğraşıyorum. Ama ikişer tane attıkları için çivi. O da çıkarması kolay olmuyor. Hah. Şu çivileri yamultalım, bunu ortaya çakalım. Aslında şu an yeteri kadar folluk var ama yine de follukların içini batırmasınlar. Çivi kutumuz da inşaattaki garajda. O yüzden iki çivi bulabildim. Onunla yapacağım. Böyle iyi midir? İyidir.
Babam da geldi. Şimdi ya bir bahane bulur. Böyle mi yapalım, paletten mi yapalım, düz ağaç çak. Ama küçük yer kaplayıp çok hayvan sığdırabiliriz buraya.
Ne iş görüyorsun lan? Yok mu?
Yok.
Ne zaman var ya?
Vallahi bilmiyorum, ben seni ararım dedim.
Kim?
Sürdüren işte.
Ne iş görüyorsun?
Tünek yapacağım.
Ne türe hele?
Tavukları.
Lan tüneymiş la o.
Yapayım da gör. Videoya bir selam ver.
Ötüne keseni bulamadım, sen bulmuşsun.
Şeyin dibindeymiş ya. Selam ver, selam.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bunlar ne yıkmış?
Ha?
Nasıl bir tüneymiş bu ya?
Şöyle azıcık daha incelteceğim.
Ha?
Şuradan böyle. Sonra ayak çakacağım. Bir köşeye koyacaksın ondan sonra. Mis gibi çeker çeker.
Hadi bak bir şeyler yap.
Olmaz mı?
Ya olmaz diye bir şey yok.
Bence mantıklı. Hem az yer kaplar. Mesela uzun değil, anladın mı?
Uğraş bir şeyler yap da ne yaparsan yap. Boş yatma. Yaratıcı ol.
Şu anda bir şeyler yaratmaya çalışıyoruz. Dur bakalım.
Malları mı saldın?
Evet.
Şu an doldurdun mu?
Evet.
Hortum çözülmüş mü de lan?
Hayır.
Pişmeden doldurdun.
Evet. Demokraside çare tükenmez. Kuyumuzun hortumu donmuş. Büyük olduğu için de içindeki buzu çözüp çıkarmak zor. O yüzden hayvanlar bugün babam salmamış. Ama ben hemen ahırdaki çeşmemizden bir hortum çekip suluğumuzu doldurdum. Hayvanlarımızı saldım. Hafif de bir rüzgar var inşallah. Rüzgar sesi gelmiyordur size. Heh. Hadi aslanım be, çık beni yorma be. Hadi kuzum. Yapma kuzum, nenen olur.
Ya burada şu ağaçların orada daha düzgün ağaçlar var.
Bundan yapacağım.
İyi paletleri kırma ha, saman olacak onları.
Tamam.
Cumartesi de saman basmaya gidecek, haberin olsun, rahatsız ayarladım ben.
Tamam. Evet, cumartesi günü de saman basmaya gidecekmişiz. Gidelim bakalım. Şimdi bunun ucuna bir tane daha çakalım. Ağaç. Sonra inceltmesini yapalım. Şu tahta güzel. Bir çivi daha vurayım ben.
Evet, iki çivi daha buldum. Zaten fazla da lazım değil diyeceğim ama lazım. Ayak yapacağız daha buna. O yüzden çivi 10-15 kadar lazım. Bulurum herhalde ya. Çividen bol ne var etrafta? Niye çıkmadın kuzu? İş olmayınca böyle en arka plandaki işleri yapıyoruz. Hani olsa da olur, olmasa da olur ama yapıyoruz sonuçta bir şeyler. Çok hoşdur, çok. Bunu da çakalım. Tüh, çiviyi yamulttuk. Gösteri yapalım dedik. Marifetimizi konuşturalım dedik. Çiviyi yamulttuk. Hı. Yamulmasana be kuzum. Ha. Öbür çivimiz nerede? O da burada. Şimdi testereyle bunları incelteceğim. Abi güzel kesebilirsek. Bakalım. Ortası istedi. Bunun ortasına da bir şey bulmamız lazım. Evet, çivimizi bulduk. Atalım şöyle. Daha sağlam. Palet çivi konusundan biraz sıkıntılı. Çok çivi çıkıyor içinden. O O yüzden dikkat etmek lazım. Bence hayvanların ayağı için gayet iyi bir kalınlıkta. Daha da ince olsa güzel olmaz. Şöyle kavrar zaten. Ne şu kadar ayağı var işte. Tam kavrar. Şunları da o şekilde incelteceğim. Sonra ayak çakacağız. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Sizleri de sıkmayalım. Sıkıcı bir video olmasın. Evet canlar, şu anda tüneğimiz bu durumda. Bir sprey boya aldım geldim. Murat abi gelmiş. Kesilecek kazlarla kesilmeyecek kazları ayıracağız. Şu anda yürüyorum o tarafa doğru. Seçeceğiz yani kazları. Hah.
Bana sen dediğimizi tut sen bizim dediğimiz kazı.
Hadi bakalım.
Bırak telefonu eline.
Hadi bakalım.
Bak.
Evet canlar, şu anda kesimini yaptım. Buna şimdi 4 tane ayak bulacağız. Yerden yükselteceğiz ki dökülen pislik hayvanların altına direkt dolmasın. Kürek yardımıyla da sonra paleti kaldırıp boşaltabiliriz. O zaman bir ayak bulalım gelelim. Evet canlar, şimdi ölçümüzü aldım. Onları da keseceğiz. Ayak yapacağız. Altına. Yani yerden yükselteceğiz. Bu makineyi İzmir'de almıştık. İyi ki de almışız vallahi. İşimize de yarıyor. Odun kesmek için olsun. Böyle işler için. Elektrikli. Takıyorsun bir şey, devam. Bunlar tamam. Ondan sonra öbür ölçümüz nerede? O da burada. Kazlarımızı da ayırdık. Söyledim mi bilmiyorum. Belki de söylemişimdir. Birazdan size göstereceğim. Şu bir tanesi uzun. Onu biraz kısaltacağım.
Evet, dördü de güzel oldu. Şimdi bu ayakları dört tarafına çakacağız. O yüzden bize 4, 4 çarpı 2, 8 tane çivi lazım. Bir 8 çivi bulalım gelelim. Bugün çivi yokluğu çekiyorum canlar. Bir çivi bulayım ben geleyim. Evet canlar, 6 tane buldum çivi. Onlarla şimdi bir bakalım yapabilecek miyiz? 6 çivi yetmez ama gene de olduğu kadar olmadığı kadar deyip yapacağım. Şunu da şöyle yapalım, geri kaymasın. Ha. Belli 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 belli. Evet, bakın yerden yükseldi. Ana, çivileri nereye koyduk? Heh, burada. Bir an çivileri kaybettim sandım. Ama kaybetmemişiz. İki tane atmazsak tahta döner. O yüzden kesinlikle iki tane atacağım. Bulacağım yani o iki çiviyi bugün, nasıl bulacaksam. Nasıl bulacağımı da bilmiyorum ama. Bulacağız yani. Yapacak bir şey yok. Başka yolu yok. Çiviyi de yamulttuk. Bugün bir çivi çakamıyorum. Bir şeylik var üstümde ama neyi bilemedim. Şimdi şuradan bir tane daha alalım. Şöyle yapalım. Şuraya gelelim. Şu anda pek sağlam değil. Daha içime sinmedi sağlamlığı. Ama sağlamlaştıracağız. Madem bunu yapma kararı aldık bugün, sağlam bir şekilde yapacağız. Ki iki gün sonra kırılmasın. Yerden de yükseldi gördüğünüz gibi. Hı. Şöyle. Şöyle üstünden çakacağım.
Yapma kuzum, nenem olur. Bu da tuttu. Şunu tutturalım. Allah Allah. Heh, bu da tuttu. Şöyle bir de sağlamlarsak bunları var ya. Acayip olur. Şu ayak da içime sinmedi ya. Bunu da şöyle bir çivileyelim. Hı. Şimdi burası bir çivili mi kaldı? Bir çivi buraya, bir çivi de şuraya bulup hemen geliyorum. Neye benziyor?
Ne?
Ney?
Ne?
Ney sen söyleyeceksin.
Ne?
Ney bu?
Ne?
Ne olabilir?
Ne olabilir?
Sana oyuncak yaptım.
Ne oyuncağı ya?
Kerim, sen, bizim mahalledekiler tek tek buraya oturacaksınız.
He.
Bir de direksiyon araba süreceksiniz.
Git ya, o ne?
İyi olmaz mı?
O ne?
Bu tavuk tüneği.
Ne?
Tavukların tüneyeceği şey bu.
Tün yiyeceğim.
He, olmuş mu?
O ne anam anlamadım.
Tavuklar üstünde yatacak Ayaz bunun.
Ha.
Olmuş mu?
Olmuş.
Beğendin mi Ayaz abi?
Hı hı.
Canlar şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şunları şöyle biraz inceltsem mi diye düşündüm ama bilmiyorum, gerek de yok gibi. Zaten altını falan bayağı kestim. Hiçbir şey kalmadı. Sadece iskeleti kaldı. Ağırlık olmasın diye. Ne kadar hafif olursa o kadar iyi. Çünkü bunun üstüne tavuk da binecek. Çabucak zedelenmesini istemiyorum. Uzun süreli olsun diye ayağını falan her şeyini kestim. Sadece iskelet kaldı. Gördüğünüz gibi bu kadar da odun çıktı. Bayağı da yakacak çıktı yani bize. Bunları da birazdan ağaç testeresiyle keserim şununla. Şununla. Ondan sonra içeriye atarız. Ya çivi bulamadım ya. Çivi bulmam lazım. Evet canlar, şimdi bunu alacağız. Annemi çağıracağız, soracağız bakalım o bilebilecek mi ne olduğunu. Ne kadar ağırdı palet, şu an <laughs> hafif bir şey kaldı. Anne!
Anne! Mam! Anne! Evet canlar, şimdi gidiyoruz. Bunu koyacağız. Akşam bakacağım. Olursa yarınki videomuzda söyleyeceğim oldu diye. Videosunu çekerim. Sence güzel olmuş mu Ayaz?
Hı hı.
Şimdi Ayaz baba. Bak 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 bak, tavuk yumurtluyor bak. Tavuğumuz da yumurtlamak için yatmış. Önceki tüneklerimiz bunlardı. Yarım yamalak. Şu anki de bu olacak. Şöyle köşeli koyacağım, esnemesin. Hatta biraz daha çekeyim. Şuna da tünesinler. Ha. Şu ayağı çivi bulamadım. O yüzden biraz iyi olmadı. Nasıl oldu Ayaz abi?
İyi.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Bence de güzel oldu. Yani benim hoşuma gitti. Daha iyi, daha mantıklısı varsa sizler de tercihlerinizi söyleyin, biz de yapalım. Evet canlar. Gördüğünüz gibi kazlarımızı boyadık. Şöyle kafasında boya alanlar erkek. 1, 2, 3. 3 tane. Bir tane de boyasız var. Onunla beraber 4. De birini garanti olsun diye şey yaptık. Normalde 3 tane yetiyor. Biz 4 tane ayırdık. Şu getirdiğimiz siyahlıyı da Murat abi götürecek. Onun yerine bir tane erkek getirdi. O şekilde. Evet canlar, şimdi ahırımıza girdik. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Yemeğimizi yedik. Bakalım tavuklarımız oldu tüneğimize girmişler mi? O ilk günden 2, 4, 6, 7 tane. İyi. Daha şuralar falan boş gördüğünüz gibi. Buralarda dolarsa. Bunlar herhalde buraya yer yapmışlar. Gidin lan şuraya, gidin lan. Lan şuraya gidin lan. Şuraya lan. Şuraya gidin lan.
Evet canım, o zaman kamerayı kendime çevireyim, kapanışımızı yapalım. Bunlar Allah'a şükür sağ salim günümüzü bitirdik. Kazasız belasız. O zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kanalımıza kalın. Allah'a emanet olun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.